telefonu yeri sidi nepeyi mi yemeyecekler cihabı ay tamam nepeyi merak değil biri el vuracağım Ata da gı da gı da koş, abu karanma öyle, ata karan bir yer çaksın ha. Ah, ay ne? Bu gı... oh, çok şey, abi ya bu buza Sıradaki doğuşan. O bir doğuşan gelendir hiç. Abuk. Atın, sen bunu bu verirsen şey, o çubuğu.